Merhaba sevgili dostlar. Neredeyse bir yıla yakın süredir bu kanalda sizlerle beraberiz. Bu süreç içerisinde sizlerden gelen talepler içinde en çok karşılaştığım sorulardan birisi de acaba aşık olduğumuz ama karşılık göremediğimiz bir insanın dikkatini nasıl üzerimize çekebiliriz? Onun gönlüne giden yolda biz acaba esmalar ile nasıl bir çalışma yapabiliriz? İnternette paylaşılan bazı bilgilerde olduğu gibi El-Vedud esması gerçekten bizim gönül işlerimizi istediğimiz doğrultuda programlayabilir mi? Ya da artık eskisi kadar heyecan verici olmayan evliliklerde bir can simidi olabilir mi? Bütün bunlar için bu esma-i ilahiye ile nasıl bir çalışma yapabiliriz? Sizlerden gelen bu talepler, karşılaştığım sorular içinde neredeyse zirve yapan başlıklar ve hemen her gün şu Facebook'taki beraberliğimiz başladıktan sonra özelden gelen sorular içinde çok karşıma çıkıyor. Sizlerle yaptığımız bu kişisel sohbetlerde gördüm ki, İnternette sözde havas bilgileri arasında yer alan El-Vedud ve El-Cami kombinasyonu birçok kişi tarafından uygulanmış ve tabii bir süre sonra da bırakılmış. E peki sonuç aldın mı diye sorduğumda bu uygulamayı yapanların bir hayal kırıklığı yaşadığına şahit oldum. Bu benim açımdan beklediğim bir sonuçtu. El-Vedud esması, Allah'ın sayısız isimleri arasından biz kulların bu dünyada payına düşen doksan dokuz taneden bir tanesidir ve neredeyse bütün herkes tarafından çok iyi bilinir ve bu esmanın zikri denenmiştir. Kısacası toplum içinde oldukça popüler bir esmadır. Özellikle gençlerin bu esmaya çok heves ettiklerini ve araştırdıklarını biliyorum. Sevgi biz insanların bu dünyada en çok ihtiyaç duyduğu ama aynı zamanda en çok kirletip suistimal ettiği duygudur. Onun gereksinimlerini yerine getirmek gerçekten büyük sorumluluklar taşır. Gerçek sevgi dört elementten oluşur. İyilik, merhamet, neşe ve sakinlik. Sevgi dolu iyilik, karşınızdakine mutluluk verebilmektir. Ancak siz mutluysanız başkalarına da mutluluk verebilirsiniz. Bu dört ana elemente yardım eden iki element de saygı ve güvendir. Sevdiğiniz birisiyle yaşadığınız ilişkide saygı ve güven vardır. Güven olmayan sevgi henüz sevgi değildir. Öncelikle kendimize güvenmeli ve saygı duymalıyız. Çünkü saydığımız bütün bu melekeler gerçekten insan olabilmenin gerektirdiği özelliklerdir. Derin bir sevgide kalpler arasında sınır yoktur. Siz osunuzdur, o da siz. Sizin acınız onun acısıdır. Sevginin bu boyutunda mutluluk ve acı artık kişisel meseleler değildir.
Aşkı sevgiden ayıran en önemli fark ise şudur. Aşk şöyle der: seni seviyorum çünkü sana ihtiyacım var. Sevgi ise sana ihtiyacım var çünkü seni seviyorum der. Aşk bir ihtiyaç, sevmek ise bir sanattır. Aşk bulunan, sevgi ise büyütülüp geliştirilen ve özen gerektiren bir yaşantıdır. Aşk yakıcı, sevgi ısıtıcı. Aşk bencil, sevgi verici. Aşk tutkulu bir duygu olarak yaşanırken, sevgi farkındalıklı, dingin ve doyurucu bir şekilde yaşanır. Aşk nefsin, sevgi ise ruhun demir attığı limandır. Bu duygular için bütün saydıklarımızı birkaç cümle içinde özetleyecek olursak, psikiyatrist Sayın Mehmet Zihni Sungur'un şu ifadesinin yeterli olacağını düşünüyorum. Aşk başınızı, sevgi ise dünyayı döndürür. Ve aslına bakarsanız, sırf kendi duygularımıza, ihtiras ve tutkularımıza karşılık görmek adına hırsa dönüşen iç seslenişlerle bir başkasını esma çekmek, bağlama ritüelleri yapmak gibi yollarla etkilemeye çalışmak tam manasıyla bir bencilliktir ve sonu da mutlaka hüsrandır. Zamanında rahmetli Süleyman hocamla esmalar hakkında istişareler yaparken bana şunu söylemişti. Esma-i ilahiye Allah'ın kulları üzerindeki tecellisidir. İnsanlar esmalardan, mahluklar ise ihtiyaçlardan ibarettir. Esmalardan bazıları vardır ki, bütün ruhlar bedene düşmeden evvel onlarla müşerref olurlar. Bazı esmaların tecellisi de ruhun dünyadaki tercihleri ve yapıp ettiklerine karşılık kendisinde vuku bulur. Şunu demek istiyordu. Dünya yaşantısındaki tercihlerimizde elde ettiğimiz bazı zenginlikler ve kötü huylar ile celali esmalar açığa çıkarken, manevi mertebemizdeki yoksunluklarımıza göre de bazı cemali ve kemali esmalar işlevini kaybediyordu. Bütün ruhların ana rahmindeki cenine varmadan önce donatıldığı esmalardan biri de El-Vedud esmasıdır. Onun müvekkel meleği Hehyail, ruhları ana rahmindeki cenine varmadan önce bir okyanusun kıyısına götürür. Burası dünyaya gelmeden önceki duraklardan biridir. O okyanus ruhları ilahi bir nidayla davet eder. Onun görüntüsü aynı zamanda ihtişamlıdır, azametlidir ve onun üzerinde bir de köprü vardır. Ruhlardan bazıları o seslenişe, o nidanın cazibesine karşı koyamaz. Bütün azametine rağmen ilahi bir ilhamla koşarak kendilerini onun bağrına bırakırlar.
Fakat bunu yapanların sayısı pek azdır. Oradaki ruhların çoğu köprüden geçmeyi tercih ederler. Fakat kendisini okyanusun bağrına bırakanlar var ya, işte onlar sevginin, iyiliğin, merhametin ve cömertliğin hem bu dünyada hem de ahir yurtta kıymetini en iyi bilen ruhlardır. Onlar bu dünyada bu melekeleri sınırsız yaşamak ister ve karşılığında elde ettiklerinin azına çoğuna bakmaksızın kıymetini bilirler. Öyle demişti. İçimizden kimler o okyanusun bağrına kendini bırakırken, kimler köprüyü kullandı ben bilemem ama herkes az çok neyi tercih etmiş olabileceğini kendine bakarak tahmin edebilir. Yaratılışımızdaki bazı tezahürler, dünya yaşamımız doğrultusunda değişkenlik gösterse de, seven ve sevilen kavramının karşılığı olan El-Vedud esmasının tecellisi bu değişkenlikten etkilenmez. Fakat bu esma içeriği bakımından hem oldukça güçlü hem de beraberindeki diğer bazı esmaları tıpkı El-Kavi esmasında olduğu gibi destekleyen, kuvvetlendiren, lokomotif gibi alıp götüren, süreci hızlandıran, kısmete ve niyete ulaştıran özelliklere sahiptir. Onunla beraber yapılan zikirlerde beklenen tesir daha çabuk ve bereketli olur. El-Vedud, evrendeki en güçlü birkaç esmadan birisidir. Onun yüzü de tıpkı Fatiha ve Yasin suresi gibi ve Hay esması gibi bütün insanlara dönüktür. İster iman eden, ister inkar eden, kim olursa olsun bütün kullar, ya kendini o okyanusun bağrına bırakmak ya da köprüyü kullanmak tercihleriyle bu esmadan payına düştüğü kadarını fıtratına almıştır. Dediğimiz gibi El-Vedud esması birçok niyetle yapılabilecek çalışmalarda destekleyen, kuvvetlendiren bir özelliğe sahiptir. Ama bu esma sizin kişisel gönül ilişkilerinizi, nefsani dürtüleriniz doğrultusunda gelişen duygularınızı düzenlemek adına size istediğinizi vermez. Onun konusu sizin sevgi ve aşk noktasında yaptığınız tercihleri size sunmak değildir. Bununla şunu söylemek istiyorum. Siz bu esma vasıtasıyla Ayşe'yi, Mehmet'i tercih edersiniz ama o size onlar üzerinden değil de Fatma ve Ahmet üzerinden tezahür eder. Ya da bu sevgi bir başka kişi üzerinde açığa çıkar. Bu bazen annedir, babadır veya bir arkadaşınızdır, amcadır, dayıdır veya bir hayvandır. Evinizde beslediğiniz muhabbet kuşunuzdur, kedinizdir, köpeğinizdir. Bu kim ve ne olursa olsun, ister eşiniz, ister dostunuz, Bir akrabanız ya da başka bir canlı, ne olursa olsun, karşılıklı tezahür eden bu sevginin asıl kaynak noktası Cenab-ı Hak'tır. Onun kuluna karşı duyduğu sevginin diğer kulu üzerindeki açılımı ve yansımasıdır. Evet, biz birini veya bir şeyi severiz. Buna karşılık aldığımız cevapta El-Vedud esmasının tecellisi ile özünde Allah'ın kuluna olan sevgisinin yansımasıdır. Burada anlatmak istediğimiz elbette ki günübirlik ağızda sakız olmuş sevgiler, menfaat ve çıkar doğrultusunda inşa edilmiş ilişkiler değil tabii ki. Biz her iki taraf arasındaki baki ve karşılıklı olan bir sevgiden bahsediyoruz. Sen, ben Ayşe'yi seviyorum, o da beni sevsin diye bu esmayı zikredersin ama Allah senin bu talebine başka bir kuluyla cevap verir. Çünkü senin için en hayırlısının kim olduğunu, en doğrusunu Allah bilir. Öyleyse biz bu esmayı çalışırken Ayşe ve Mehmet niyetiyle değil, bize gerçekten sevgiyle bağlanacak bir kulunu nasip etmesi niyetiyle yapmalıyız. İşte bu esmanın asıl kudretinin açığa çıkacağı niyet tam da budur. Vakti geldiğinde o iki gönlü birbirine kavuşturur ve ısındırır. Yine de en doğrusunu Allah bilir. Hayırlara vesile bir izdivaç yapmak için bu esma ile yapılacak uygulamalardan biri, şu anda ekranda gördüğünüz gibi yapılan çalışmadır. Bu çalışmayı dilediğiniz bir zaman dilimi ve gün içinde yapabilirsiniz ve bu çalışmaların içeriğini videonun sonunda uzun uzadıya yayınlayacağım sevgili dostlar. Oradan bakıp not alabilirsiniz. Diğer müsbet bir çalışmada Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece yatsı namazından sonra yine Allah rızası için iki rekat namaz kılıp sonrasında on sekiz defa Cuma suresini okumak ve fırsat buldukça bu gün ve zaman içinde bu uygulamaya devam etmek bazı ilmi kaynaklarda tavsiye edilen uygulamalar arasındadır ve aynı zamanda bu iki çalışma eşler arasındaki soğukluğun giderilmesi, muhabbetin yeniden canlanması hususunda da tavsiye edilmiştir. Bu çalışmalar vesilesi ile Allah'ın iznine mazhar olanlar görürler ki vakti geldiğinde iki beden zahirde birbiriyle buluşur, gönüller birbirine ısınır, aradaki soğukluklar ortadan kalkar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde geçen hem açık hem de kapalı beyanlar doğrultusunda anlıyoruz ki Allah kimin kiminle eş olacağını ve en doğrusunu bilendir. İşte onlar bu dünyadaki yaşamları boyunca birbirine sadık kalan, gönülden halis bir sevgi ile bağlanan kişilerdir.
Ve sevgili dostlar, bu sohbeti dinleyen bütün gönül dostlarından Allah razı olsun. Umarım bu sohbetten payınıza düşeni alabilmişsinizdir. Bir sonraki videoda buluşuncaya dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.